Herkese merhaba. Bugün kendimi ağırlamak istedim ve sizlerle beraber iki bin yirmi bir yılının çok konuşulacak dokuz teknolojik trendini birlikte inceleyelim istedim. Sizlerin de bildiği gibi artık teknoloji geri dönülemez bir hızda hayatlarımızda. Önümüzdeki beş yıl içerisinde gerçekleştiririz dediğimiz dijital transformasyon konularını altı ay gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleştirmek zorunda kaldık. Bunu ben söylemiyorum. K P M G'nin bir raporunda bu özellikle altı çizili bir şekilde yazıldı. Şimdi gelin bu dokuz tane teknolojik trendi ve hem dünyada hem ülkemizde gelişmelerin nasıl olacağına dair birlikte sohbet edelim. Birinci teknolojimiz yapay zeka ve makine öğrenmesi. Özellikle teknolojiye yön veren liderlerden Elonmusk ve Billgates derler ki doğru regülasyonlar oluşturulmadığında yapay zeka konusu ve makine öğrenmesi konusu dünya için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Aslında güzel olan bir konuyu doğru regülasyon oluşturmadığımızda toplumların kucağında ciddi bir tehlike olarak bırakıyor olabiliriz. Bu gerçekleri ve çalışmaları kenara koyacak olursak yapay zeka pazarı iki bin yirmi beş yılında yüz doksan milyar, e, dolarlık bir pazar oluşacağı öngörülüyor. Ve özellikle bu konuda, e, sağlık sektöründe, müşteri tahminlemesi alanlarında yani perakende sektöründe pek çok alanda, e, ciddi çalışmalar göreceğimizi öngörüyoruz. Ben bu konuda size I B M Watson'dan bir örnek ver-, vermek istiyorum. I B M Watson tabii ki bir yazılım, bir, e, yapay zeka yazılımı ve bu konuda bütün dünyadaki doktorların I B M Watson Health konusu, yani sağlık konusu, bütün dünyadaki doktorların, e, hastalarının sonuçlarına girdiği bir alan oluşturuyor. Dolayısıyla akıllı bir platform, yani bir makine öğrenmesi söz konusu oluyor. Örnek veriyorum, problemi olan, bir kardiyoloji problemi olan kişi doktoruna gittiği zaman ve çok başarılı bir doktora gittiğinde o doktorun problemi tahminlemesiyle I B M Watson tahminleme arasında ciddi anlamda bir fark oluşuyor. Çünkü siz globalde bütün doktorların bir aklıyla sonucu tahminlerken diğer tarafta tek bir doktorun kendi bilgisine istinaden o tahminleme yapıyorsunuz. Dolayısıyla başarı oranı ciddi anlamda farklı olabiliyor. E, bu alanda da Türkiye'de de Türkiye Yapay Zeka İnisiyatifi, e, sitesini, Türkiye nokta A I sitesini incelemenizi özellikle, e, tavsiye ederim. Gelelim ikinci teknolojiye. Robotic Process Automation, robotik süreç otomasyonu. Ülkemizde özellikle son yıllarda startupların bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptıklarını ve çok güzel yatırımlar aldıklarını da görüyoruz. Robotik süreç otomasyonu, bilgisayar içerisine yüklenilen sanal robotlar. Sizin şirketlerinizde bulunan özellikle standart işlerinizi bu robotlar sayesinde yapabiliyorsunuz. Yanılma payı neredeyse yok denecek kadar az. Yani bir insana, e, oranla çok daha efektif sonuçlar alabiliyorsunuz. Aslına bakarsanız bu ciddi anlamda bir tehlikeyi de oluşturuyor. Forrester Research'ın yapmış olduğu, yani Forrester Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu bir araştırmada diyor ki iki yüz globalde iki yüz otuz milyon iş gücünü yok edecek bir teknoloji bu diyor. McKinsey'nin yaptığı bir çalışmaya göre de kısmi olarak bu robotik proses otomasyonu süreçlerimizin içerisinde yüzde altmış olacak diyor. Ve toplam iş gücünde yüzde beşini yok edecek diyor. E, dünyada UiPath gibi, Blue Prism gibi, Nintex gibi firmalar robotik process automation konusunda çalışıyorlar. UiPath henüz on beş senelik bir firma ama daha doğrusu kuruluşu on beş senelik ama market değeri on milyar doları aşmış durumda. Bu anlamda çalışmak gelecek için önemli bir nokta olabilir. Bir incelemenizi tavsiye ederim. Gelelim üçüncü teknolojiye, bulut bilişim. Son on yılda çok gündemimizde olan bir konu. Ülkemizde bazı regülatif, e, konular dolayısıyla her sektörün maalesef, e, kullanamadığı bir alan bulut bilişim. Ancak bulut bilişimde özellikle Microsoft gibi, Google gibi, e, Amazon gibi bir takım firmalar, e, ciddi çalışmalar yapıyorlar. Farklı, dünyanın farklı lokasyonlarını kurmuş oldukları veri merkezleriyle aslına bakarsanız sizlere ne yapıyorlar? Bir, e, alan kiralıyorlar. Fakat bu işin en basit tarafı yapmış oldukları şey katma değerli servisler sunmak. Özellikle bu, e, almış olduğunuz serverların monitör edilmesi, e, bir takım raporların üzerinde çıkarılması, daha doğrusu, e, prediktif anlamda, yani tahminleme anlamında bir takım size öngörüler verilebiliyor olması ciddi anlamda bu katma değerli servislerin, e, Türkiye'de ve dünyada tercih edilebilir hale get-, getirdi. E, iki bin yirmi iki yılında ise bu pazarın yedi milyar dolarlık bir pazar olacağı öngörülüyor. Gitgide daha büyüyen bir yapı. Türkiye'de de özellikle Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalsın mottosuyla, e, açılmış olan, e, özellikle operatörlerin ve globalden bir takım temsilcilerin yapmış olduğu yatırımlar var, data merkezleri var. Fakat bu data merkezlerinin ciddi bir eksiği katma değerli servisleri, e, daha fazla odaklanmaları gerekliliği diye düşünüyorum. Gelelim dördüncü teknolojimize. Quantum Computing, yani kuantum bilişim. Diyeceksiniz ki daha bulut bilişimi idrak etmeden kuantum bilişimi nereden çıktı? Kuantum bilişimi kuantum bilgisayarlarla beraber dünyamızda daha fazla olacağa benziyor ilerleyen yıllarda. Özellikle son dönemde I B M, Microsoft, Google, Amazon, Splunk gibi büyük devler bu anlamda ciddi çalışmaları var. Hatta geçen sene Google'ın, e, Sycamore ve aynı zamanda I B M'in Summit isimli, e, bilgisayarlarıyla ciddi anlamda bir çekişmeleri oldu. E, Mesela Google çıkarmış olduğu bu teknolojiyle dedi ki ben iki yüz saniyede çok hızlı bir şekilde problemi çözdüm. I B M'in iki buçuk gününe nazaran çok daha hızlı çözebildiğim bir teknoloji yarattım. Dolayısıyla kuantum üstünlüğünü sağladım. Kuantum üstünlüğü dediğimiz kavramı da Kaliforniya Teknik Üniversitesi'nin profesörlerinden John Preskill ilk defa çıkardı. Ve aslında burada yaşat, e, burada söylenmek istenen şey, biz çok hızlı şekilde problemleri artık çözebileceğiz klasik bilgisayarlara kıyasla. Peki bunun ülke, dünyada ne gibi faydaları olacak? Özellikle bankacılık sektöründe, finans alanlarında kredi risklerini yönetmek anlamında ve hızlı çözülmesi gereken herhangi bir problemde bu bilgisayarların kullanılmasını fark edebileceğiz, görebileceğiz. Dürüst olmak gerekirse bunları şu an için tahminlemek çok kolay değil. Sizlere bahsetmek istedim. Beşinci teknoloji virtualreality ve augmentedreality, yani sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik. Bu uygulamaları son yıllarda görüyoruz. Herhangi bir sektörde de bunları çokça fark ediyoruz. Sanal gerçeklik kişiyi belli bir ortamın içerisine daldırırken artırılmış gerçeklik, gerçeklik ise siz o ortamın içerisinde bir parçaymışsınız gibi kendinizi hissediyorsunuz. E, hatırlarsanız Samsung'un, e, işte Google'ın e, gözlükleri vardı. Kocaman kocaman gözlükler. Şimdi bunları, e, bu gözlüklerin birazcık daha ebatını herhalde küçültmeye, belki gözün içerisinde bir lens gibi yapmaya çalışıyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bin on dokuz yılı içerisinde hem virtualreality hem de augmentedreality anlamında satılan e, cihazlar yaklaşık on dört milyon adetmiş. E, ben de bunu okuyunca oldukça şaşırdım. E, hem sanal gerçeklikte hem de, hem de artırılmış gerçekliğin en fazla kullanıldığı alan oyun endüstrisiydi. Biliyorsunuz oyun endüstrisini bir e, eğlence sektörü olarak da görüyoruz. Ama bundan sonra sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklikte hem eğitimde hem e, işe alımlardaki oryantasyon programları içerisinde hem eğlence sektöründe çokça göreceğiz. iki bin yirmi iki yılında bu sektörün ulaşacağı pazar değerinin, pazar büyüklüğünün yüz doksan milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Altıncı teknolojimiz blockchain, yani blok zincir. E, blockchain'in en popüler tarafı ise kripto paralar tabii ki ve kripto paraların bugün oluşturduğu pazar değeri bir trilyon doları geçti arkadaşlar. Ve bu bir trilyon doların da yüzde altmış sekizini Bitcoin oluşturuyor. Onun sonrası sırasıyla Ethereum, Litecoin, Ripple gibi paralar geliyor. Bitcoin ve blok zincir uygulamalarıyla ilgili bir miktar bilgi edinmek istiyorsanız, benim gibi bu konuda hiçbir bilgisi olmayan bir kişi için bile çok aydınlatıcı olan bir kitabı önermek istiyorum. Benim de aynı zamanda ikinci bölüm konuğum olan Doktor Vedat Güven'le Erkin Şahinöz'ün kitabı e, Kripto Para, Paralar Bitcoin üzerine bir kitap. E, gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum okuyanlar için.
Çünkü bu teknolojinin sadece kripto paralar olmaması, aynı zamanda akıllı kontratlar gibi bizim için gelecek vaat eden pazar, bankacılık ve finans dünyasını temelinden sarsacak olan bir teknoloji bu. Gelecek günler aslına bakarsanız ciddi de gelişmeleri beraberinde getirecek. E, akıllı kontratlar dedik, farklı uygulama alanları var. Mesela Estonya kendi kripto parasını yaratmaya çalışıyor. Türkiye'de blok zincir uygulamaları ve blok zincir dernekleri açılıyor. Onun dışında hükümetin ne yapmış olduğu, devletin ne yapmış olduğu bir takım çalışmalar var. Gelecekte bu pazarla beraber konuşacağımız pek çok konuda gündemimizde olacak. Mutlaka takipte olun derim. Yedinci teknoloji nesnelerin interneti, Internet of Things. Eminim e, biraz teknolojiye ilgi duyanların artık e, duymaktan e, gerçekten fenalık geçirdiği bir konu aslında. Ama iki bin yirmi bir yılında da bir o kadar hayatımızda olacak olan bir teknoloji nesnelerin interneti. Özellikle giyilebilir teknolojilerle beraber biz bu nesnelerin internetini daha da fazla konuşmaya başladık. Bugün kolumuzdaki akıllı saatler ya da yeni yeni üretilmiş olan moda dünyasındaki tasarımcıların özellikle üretmekte gerçekten birbirleriyle yarıştıkları giyilebilir teknolojilerde nesnelerin interneti için önemli bir baz oluşturuyor. E, nedir e, bunun başka örnekleri? Örne-, örneğin akıllı evler, akıllı şehirler, trafik ışıklarının artık böyle nesnelerin interneti teknolojiyle yönetilmesi, akıllı evlerde evinize gitmeden önce ne bileyim kombiyi açabilmeniz, fırınınızı çalıştırabilmeniz, bunlar artık ufak ufak hayatımıza girmeye başlayan konular. iki bin otuz yılında yapılan araştırmalara göre diyorlar ki elli milyardan fazla cihaz nesnelerin interneti üzerinden, nesnelerin interneti teknolojisi üzerinden datayı artık akıtıyor olacak ve iki bin yirmi iki yılında da bir trilyonu aşan bir pazar değeri oluşmuş olacak derler. Derler, derler. Bence doğru da derler. Nesnelerin interneti konusunun gerçekten artık, e, hayatımıza, e, girdiğini ve bu anlamda da ilerleyen dönemde ciddi bir data biriktireceğini, bu sebeple de özellikle genç arkadaşlarımızı, bu alanda çalışmak isteyen arkadaşlarımıza büyük verinin, Big Data'nın çok önemli bir çalışma alanı olacağını, e, düşünüyorum. E, bu anlamda da, e, ilgili olan arkadaşların daha derin okumasını özellikle tavsiye ediyorum. iot sonrasında bahsedeceğim teknoloji beş G. beş G ile beraber hayatımıza daha fazla hız giriyor arkadaşlar. Özellikle datayı indirmek, datayı aynı zamanda belli noktalara yüklemek anlamında çok daha hızlı yapabileceğimiz bir ortam sağlıyor bize beş G. yüz kat daha hızlı datayı indirebileceğiz. Bu anlamda doğal olarak çok daha farklı teknolojinin ilerlemesini, çok daha hızlı teknolojinin ilerlemesini göreceğiz. Önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi iki yılında otuz ülkede elliden fazla operatörde beş G'nin aktif olarak kullanacağını söyleyebiliriz. Ülkemizde de bugün üç tane operatör ve dünyada da pek çok ülkede farklı operatörler biz beş G'yi Denedik, test ettik diyorlar ama uygulama alanlarının birdenbire yayılmayacağını elbette biliyoruz. Çünkü çok ciddi de bir yatırım gerektiren bir teknoloji. Fakat teknolojinin olduğu herhangi bir lokasyonda datayı çok daha fazla, çok daha hızlı şekilde kullanabileceksiniz. Gelelim son teknoloji trendimize. Bu teknoloji trendi aslında yeni ortaya çıkan bir konu değil. Ama biraz önce konuşmuş olduğum konularla beraber gündemimizi daha fazla meşgul edecek ve daha fazla önem atfetmemiz gereken bir konu. Siber güvenlik konusu. iki bin yirmi bir yılında globalde altı trilyon dolarlık bir harcama olacağı düşünülüyor. Yani böyle tahminleniyor. Neden böyle tahminleniyor derseniz iki bin yirmi yılındaki bazı rakamları söylediğimde bu tahminin anlamlı olabileceğini düşünebilirsiniz. Her otuz dokuz saniyede bir siber saldırı oldu iki bin yirmide. Günde otuz bin web sitesi hacklendi. Yine günde dört bin ransom crime dediğimiz fidye suçu yapı-, işlendi. Microsoft gibi dünya devleri siber güvenlik anlamındaki çalışmalarında Ar Ge bütçelerine bir milyar dolarlık harcamalar eklediler. Dolayısıyla gitgide önemli olan bu konu sadece kurumlar hayatında değil, bireylerin hayatında çok önemli bir hale geldi. Önümüzdeki senelerde yine önemli ve trend konulardan bir tanesi olmaya devam edecek. Paylaşmış olduğum bilgileri faydalı bulduğunuzu umuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki günlerde yeni konuklarla ve konularla sizlerle birlikte olmak için heyecanlıyım. Ee, takipte kalın. Hoşça kalın.